Tabii her şey kötü gidecek diye bir şey yok. İyi şeyler de oluyor. Özellikle Anadolu'nun güzel illerinden Siirt'te. Bu aralar herhalde Siirt'te de bazı gelişmeler var. Onları da senden alalım.
Evet. Ya biliyorsun bu Anadolu dernekleri çok yoğun çalışıyor. Bunlardan bir tanesi de Siirt Kültür Elçileri. Sayın Vadullah Taş efendim önderliğinde, liderliğinde çok güzel bir tarz ortaya koyuyor. Vadullah Bey gerçekten tanımanızı isterim. Yani bütün Türkiye'nin tanıması gerekir. Kendisi özellikle bu sinema konusunda çok değerli çalışmaları var. Özellikle afiş koleksiyonu, işte film koleksiyonu ve bu ekipman, yani eski sinema ekipmanı konusunda belki de dünyada sayılı insanlardan biri. Kendileri yani Siirt'te çocukluğundan beri bu konularla uğraşan bir insan. İşte bu Siirt Kültür Elçileri diye bir dernek ortaya koydu, kurdu. İşte İsmail Ay Yıldız var, Hikmet Demirel var, Hüseyin Zariç var, Necati Işıktaş Bey var. Bunlar gerçekten Siirt'te hani kültür anlamında. Şimdi tabii bizim derneklerimiz genellikle nedir? İşte yardımlaşma derneği, dayanışma derneği ama bu da bir kültür ifadesi. Yani memleketinin, Siirt'in efendim işte nedir? Müziği, kültürü, kaybolan değerleri. Şimdi bakın büyük şehirlere gelen insanlar, gençler kendi memleketlerini, kendi şehirlerini bilmiyor. Orada hangi meslekler icra edilmiş, hangi müzikler yapılmış, hangi atasözleri, hangi efendim nasıl bir kültür yaşanmış bunu bilmiyor. Yani bu eğer gelecek kuşaklara anlatılmazsa unutulur. Dolayısıyla bu arkadaşlarımız da sağ olsunlar böyle bir çalışma yapıyorlar. Bütün hemşerilerimizin, hatta Türkiye'nin takip etmesini tavsiye ediyorum. Gerçekten Vadullah Bey burada yani çok önemli çalışmalar yapıyor. İnşallah zaman içerisinde yaptıkları faaliyetleri de buradan gündem etmeye devam edeceğiz. Yani özellikle sanatseverlerin, kültür severlerin ve hani değişik tatlar tatmak isteyen ki hani Siirt mutfağı biliyorsunuz çok zengin. Sen de biliyorsun hani kadınlar pazarı var İstanbul'da.
Uzun süredir tatmadığımız bir mutfak.
İnşallah Vadullah Beylerle bir araya gelirsek onu da tadarız.
Evet. Artık.
Ama bunu Siirt'te tatmak lazım. İnşallah öyle bir programda yapma imkanımız olursa beraber neden olmasın?
İnşallah. Tadından yenmez.
Nasıl böyle bir şeye sen ne diyorsun?
Ya şimdi biz esasında haberlerde gün içerisinde de sürekli olumsuz negatif haberler alıyoruz.
Evet.
Toplumun da bizlerin de esasında pozitif haberlere çok ihtiyacı var. Ve Anadolu'nun esasında gastronomi ile beraber ciddi bir zenginliği var ve bu zenginliği hem yurt içinde tanıtması hem yurt dışında tanıtması gerekiyor. Bugün işte Gaziantep, Hatay belki bu manada kendini öne çıkartabilen illeri oldu. Belki Siirt gibi işte bazı illerimiz de bu noktada kendini öne çıkartıp çok rahat hem turizmine hem de kendi içinde bir motivasyona vesile olabilir diye düşünüyorum.
Ama Siirt bu dönemde biraz ön plana çıktı. Mesela orada Botan Vadisi var.
İşte nehirleri var, işte yemekleri var. İşte başta perde pilavı, büryan, içli köfte gibi.
Evet.
İşte pırtike deniyor, işte bu ıspanak çorbası gibi. Efendim imçerket gibi. Yani böyle değişik tatları var. Ha mesela Siirt'te bilinmeyen bir şey. Yani daha doğrusu belki yeni nesiller de bilmiyor. Mesela çok iyi dondurma yapılır. Çok çok iyi dondurma yapılır. Onun da sebebi salebin orada olması, keçi sütünün orada olması. Mesela şu anda Abdullah'ın dondurması diye bir firma var mesela, çok iyi yapıyor. Eskiden Siirt'te bir üçleme vardı. Hani bu kuru pilav, cacık gibi.
Evet.
İşte Sufi'nin büryanı, perivesi, periveti Sufi derler. Ondan sonra Şimmem Saluhu ve dondurma lale. Şimmem demek kavun demek. Saluhu diye birisi bir şey geliştirmiş.
Evet.
Bu bir üçlemeydi. Yani mesela Siirt'in dondurması, mesela hiç hani Maraş dondurması deniyor. Gerçekten çok kaliteli bir dondurma yapılıyor. Mesela Siirt'te en iyi yapılan şeylerden biri, ben çocukluğumda hatırlıyorum. Mesela su böreği. Müthiş yapılırdı. Hani evet bu yemekler ön plana çıkmış ama bunlar da yapılırdı. Bir de sarı burması vardı. Yani oranın cevizi. Tabii oranın ürünleri çok kaliteli.
Tabii yerel ürünler.
Bir de bana göre en ön olması gereken pervari balı. O da Herekol Dağları'ndaki bu bitki çeşitliliğinden, çiçek çeşitliliğinden kaynaklanıyor. Yani müthiş bir lezzet, bir tat ama bence yeterince temsil edilemiyor. İşte bu Siirt Kültür Elçileri, yani Vadullah Taş liderliğindeki bu dernek inşallah bunları tanıtır ve Siirt'te layık olduğu, haklı olduğu yani o yerine inşallah
Evet. Tabii mimarisiyle, şiiriyle, sanatıyla, edebiyatıyla Siirt'te hak ettiği yere yükselmeli.
yerleşir. Evet. İnşallah.
Evet, bu faslı da o zaman bu başlıkta kapatıyoruz.
Teşekkür ederim.